Herkese selamlar, ben Cihan. 11.11 indirimlerinde sipariş ettiğim ürünler hızlı bir şekilde gelmeye başladı. Bu partinin ilk ürünü Bison Denim markasının deri çantası olacak. Siparişim 2 hafta gibi çok kısa bir sürede bana ulaştı. Resmen ürünü ışınladılar. Gümrük ücreti olarak ise 24,34 TL ödeme gerçekleştirdim. Ürünün fiyatı değişiklik gösterdiği için linki aşağıya bırakıyorum. Kutu elime bu şekilde ulaştı. Çoğu firma gibi paketleyip göndermemişler. Bir kutu içerisinde bana daha güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlamışlar. İlk puanı kaptım buradan Bison Denim. Falçatamızı alalım ve ilk buradan cırtlatalım. Bir de yandan cırtlatalım. Ve kutumuzun kapağını açalım. Kutu içerisinde başka bir şey yok. Atıyoruz kenara. Satıcı çantanın yanında anahtarlık hediyesi olduğunu söylemişti. Bakalım paket içerisinden çıkar belki. Çantayı naylon bir poşetin içine sarıp ağzını bantlamışlar. Naylondan öncelikle kurtulalım. Şimdi de kumaş bir bez kılıf bizi karşıladı. Bundan da kurtulup çantamıza kavuşalım. Oo, görüntüsü gerçekten çok güzel. Tırtıklı bir deri yapısı var ve kalitesi beklediğimden çok çok daha iyi. Ön kısmın sağ tarafında bir anahtarlık askısı, dikine bir fermuar, biraz üst kısmında ise enine bir fermuar bulunuyor. Arkada yine enine bir fermuar bulunuyor. Alt kısmı bu şekilde, yan tarafta böyle. Çantanın kalınlığı iyi gibi. Yeterince ıvır zıvırı alır bence. Ön kısımda bir de markanın metal logosu çantaya sabitlenmiş. Bu metal askı aparatını kullanır mıyım bilmiyorum ancak güzel ve şık bir detay olmuş. Yine metal fermuar başlıklarında da logolar bulunuyor. Çok hoş ve kaliteli bir görünüşe sahip. Şöyle bir fermuarları açıp kapatalım. Gayet rahat ve takılmadan açılıp kapanıyor. Bu dikine konumlandırılmış göz içi çok büyük değil. Ancak bir cep telefonu koyabileceğimiz büyüklükte. Bu bir üstteki enine konumlandırılmış gözde ayrıca bir göz bulunmuyor. Kayış kısmını cırt cırtlarla tutturmuşlar. Bunu bir sökelim. Kayışın kumaş kalitesi harika. Yumuşak ve kaygan bir dokuya sahip. Üzerine de marka işlenmiş. Yandaki kayış tutacakları da yine metal yapıda. Kayışın üzerinde bulunan bu kısımdan kayış boyunu istediğimiz şekilde uzatabilir veya kısaltabiliriz. Bu kısım da yine metal. Arka göze geçelim.
Arka gözde çantada kullanılan deriye ait bir örnek yer alıyor. Bu arada ürün açıklamalarında çantanın hakiki inek derisi, üst kısım katmanın ise sığır derisi olduğu yazıyor. Ürüne ait etiket ve üzerinde ise büyük ihtimalle orijinalliğini kontrol edebilmemiz için kazınabilir bir kısım yer alıyor. Bu kısmında ise ürüne ait bilgiler yer alıyor. Arka gözün iç kısmı da bu şekilde. İç kısımdaki materyal süper mikrofiber kumaş olarak belirtilmiş. Evet, şimdi geçelim çantanın ana bölmesine. İçerisinden 2 adet nem önleyici silika jel çıktı. Bu gözde 2 adet bölme ve 1 adet fermuarlı göz bulunuyor. İçerisinde suni deri malzemeden bir etiket yer alıyor. Fermuarlı göz derin değil, içerisine rahat ulaşabileceğiniz bozuk para, anahtar gibi şeyleri koymak için iyi gibi görünüyor. İkinci göz ise bu şekilde. Bu göz fermuarlı göze göre daha derin ancak tabana kadar uzanmıyor. Evet, geçelim çantamızın boyutlarına. Eni 21,5 santim, boyu 25,5 santim, genişliği ise 6 santim. Şimdi çantamızın kapasitesine bir bakalım. İçerisine cep telefonu, güneş gözlüğü, köpek savar, ajanda, cüzdan ve son zamanların en önemli envanteri dezenfektan koyacağım. Bu arada köpek savar biraz ilginç gelebilir ama yaşadığımız bölgede çok sayıda başıboş köpek bulunuyor ve savunma amaçlı bu cihazı yanımda bulunduruyorum. Ajanda ile başlayalım. Sonra gözlük, köpek savar, dezenfektan ana göze yerleştiriyorum. Arka kısma cüzdanımı, ön kısma ise cep telefonumu koyuyorum. Ardından fermuarlarını kapatıyorum. Güzel, tüm ihtiyacım olan malzemeleri almayı başardı. Ve çantada da çok fazla bir şişkinlik oluşmadı gibi. Evet, şimdi kayışın boyunu biraz açıp üzerimde deneyeyim.
Boyu gayet iyi oldu. Bu şekilde ceket üzerinde bence çok şık durdu. İş hayatımda takım elbise giydiğim için takım elbise ile de güzel bir uyum sağlayacağı düşüncesindeyim. Bu şekilde çekerek de kayış boyunu kısaltabilirsiniz. Son birkaç daha poz verip deneme kısmını bitireceğim. Evet, şimdi gelelim uzun kullanım tecrübelerime. İlk önce şundan başlayayım. Çakal satıcı hediyemi göndermemiş. Başta verdiğim puanı kırdım kendisinden. Neyse, geçelim ürünün kendisine. Malzeme kalitesi beklentimin çok üzerinde çıktı. Tırtıklı bir deriye sahip. Bence düz derilerden çok daha şık duruyor. Bu kalitedeki bir çanta için eğer indirimde yakalayabilirseniz çok iyi bir fiyat olduğunu söyleyebilirim. Ülkemizde imitasyon ürünlere bile çok yüksek rakamların çekildiği bu dönemde indirim ve kuponlarla güzel bir fiyata alma şansınız olabilir. Çantada 4 ayrı göz bulunuyor ve her biri çok kullanışlı. Ancak üst göz içine bir kalem koyabileceğimiz küçük kalem gözleri koysalarmış çok daha kullanışlı olabilirmiş. İç kısmındaki kumaş kaygan bir yapıya sahip ve bu da malzemelerimizi çanta içerisinden kolaylıkla çıkarıp yeniden koymamıza imkan veriyor. Fermuarlar kesinlikle takılma yapmıyor, yağ gibi akıyor. Tutma kısımları çok kaliteli, elden kaymıyor. Kayış kısmı çok şık ve konforlu. Kumaş yapısı yumuşacık. Kayış boyu rahatlıkla her boya uygun şekilde ayarlanabiliyor. Kayışı tutan tüm malzemelerin metal olması ürün kalitesini üste taşımış kesinlikle. Çantanın kapasitesi benim için oldukça yeterliydi. İhtiyacım olan tüm malzemeleri içerisine koyabildim. Yani genel olarak aldığım bu çantadan çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Yeni ürün incelemeleri ve alışveriş rehberleri için beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.